Söz Milletin programından herkese selamlar, saygılar. Ben Adnan Sular. Gündeme dair konuları konuşmaya ve tartışmaya devam ediyoruz. Efendim bugün de İstanbul'daki fahiş oranda artış gösteren ev kiralarını konuşacağız. Peki İstanbullular bu konuda neler düşünüyor? Ev kiralarına bir sınırlama getirilmeli mi? Dilerseniz tüm bu soruların yanıtı için Söz Milletin programı başlıyor. Efendim e, kiracı mısınız?
Yok, ev sahibi.
E, peki İstanbul'daki ev kiralarını nasıl buluyorsunuz? Sizce düşük mü, yüksek mi? Neler söylersiniz?
Şu, an, şu anda yüksek tabii. Allah kolaylık versin. Yükseklik var tabii.
Peki e, neden bu kadar yükseldi sizce? Yani tamam her şeyin e, fiyatı arttı ama evde ne gibi bir özellik var ki birdenbire bu kadar arttı?
Yok, rantçıların peşi şeyi o. Rant sağlayanların işte kendi kafalarına göre yükseltiyor işte fırsatçılar için.
Peki e, sizce hükümetin buna e, el atması mümkün müdür? Yani bölge bölge, semt semt, evin metrekaresine göre bir çözüm bulunamaz mı?
Tabii denetlense tabii güzel olur. Tabii denetleyene bakacaksın yani. Denetlemek güzel bir şey ama işini yapmayanlar için hainlik bu.
Değil mi efendim? Yani fırsatçılık.
Tabii tabii. Fırsatçı.
Aslında en çok evle ilgilenen hanımlar oluyor. Mesela yenge hanım aslında çok şanslı. E, eviniz var. Siz neler söylersiniz ev kiraları hakkında?
Katılıyorum.
Yüksek değil mi efendim?
Katılıyorum, evet, yüksek.
Peki son olarak buradan e, bir mesajınız var mı bu vicdansız olan ev sahiplerine? Neler söylersiniz?
Tabii tabii fırsatçılık yapmasınlar. Biz kardeş olarak yaşayacağız şu ülkede. En uygun şekilde yapsınlar kiralarını, vatandaşları da mağdur duruma sokmasınlar. Yaşayalım gidelim güzel memleketimizde, vatanımızda.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Kiracı mısınız, ev sahibi misiniz?
Ev sahibiyim.
Maşallah çok güzel. İyi ki de e, ev sahibisiniz ama tabii ev sahibi olmayan birçok insan var. Kiralar çok yüksek. E, siz kiraları nasıl buluyorsunuz? Özellikle Samsun'da yaşıyorsunuz galiba. Samsun'da nasıl mesela?
Ya Samsun bölgesinde de yani bin beş yüz lira civarlarında. Ama tabii şimdi Samsun'un e, gelir düzeyiyle bu İstanbul'un gelir düzeyi de farklı. Yani insanların şimdi kazandıkları Samsun'da biraz daha düşük diyebiliyorum. Yani biz burada gezmeye geldik ama yani bu, buradaki akrabalarımızdan duyduğumuza göre yani Samsun'da asgari ücretle ya alıyor ya almıyor birçok insan. Burada bilemiyorum yani asgari ücretin üzerinde maaş alırlar. Ee, bizim Samsun'da dedim bin beş yüz lira, insanlar onu da zorlanıyorlar. Ev bulmak en büyük sıkıntı. bin beş yüz lirayı ödese bile ev bulamıyor insan. Yani bin lira, bin beş yüz lira ama en kralı da bin beş yüz lira civarlarında. bin liraya da ev var. sekiz yüze de ev var.
Yani insanın kazandığı paraya göre ev var. Ama en büyük sıkıntı bulmak sıkıntı. Bulamıyor insan. Ev kiraya bulamıyor. Ya ev fiyatları arttı. İnsanlar artık kiraya ev vermiyor. Çünkü adam bin liraya ev vereceğim diyor ve bin beş yüz liraya ev vereceğim diyor. yedi yüz liraya alıyor evi. yedi yüz bin liraya. Adam otuz senede toplayacağım bunun parasını diyor. Yani niye kiraya vereyim diyor.
Peki mesela İstanbul'a baktığınızda İstanbul'da en düşük ev kirası ortalama üç bin lira. Ve bu daha da yükseliyor maalesef semtine göre. E, sizce bu oran çok mu yüksek yoksa çok mu abartılı bir durum?
Ya tabii yüksek bence yani. Şimdi insanlar kaç para kazanıyor ki? O üç bin lirayı kaç kişi karşılayabilir ki? Yani üç bin lirayı, yani normal bir insan o üç bin liralık evde durması mümkün değil. Diye onu üç bin liralık evde duracak insan yani gelir seviyesi bayağı bir yüksek olması lazım.
Kesinlikle öyle. Aslında ben burada devreye gireyim.
Yani
Bakın kıymetli izleyiciler, eğer devlet memuruysanız, yani herhangi bir yerde kadastro memuru iseniz, polisseniz, askerseniz veya doktorsanız tamam eyvallah, ee, iyi kötü ev kirasını ödeyebilirsiniz ama ülkemizde herkes doktor, polis, asker değil. Ülkemizde birçok insan var asgari ücretle geçiniyor. Çoğunun da eşi çalışmıyor. Ama e, üç bin lira alıp da onu ev kirasına verdiği zaman bu insan ne yiyip ne içecek? İnanın yol parası dahi bulamaz. Biz o kadar çok e, problemlerle karşı karşıyayız ki e, gün aşırı bu tür e, ihbarlar geliyor bize. Diyorlar ki kardeşim ben nasıl geçineyim? Haklı adam evlenecek. E, üç bin lira maaş alıyor. Eşimi e, çalıştırmak istemiyorum diyor ama nasıl geçineceğiz diyor. Yani bu yüzden insanlara lütfen e, bir çözüm bulunması lazım. Hatta ne kadar doğru olur bilmiyorum ama iş adamları belli yerlerde konteyner kent kurabilir. En azından tek yaşayan insanlar veya eşi çalışmayan insanlar, çalışamayacak durumda olan insanlar için konteyner kent kurulmalı. Orada en azından bin liraya bin beş yüz lira ev kirasıyla bu süreci atlatana kadar bu şekilde bence bir çözüm bulunabilir. Onun dışında devletin de mutlaka bir bölgesel sınırlama getirilmesi lazım gibime geliyor. Siz neler söylersiniz?
aynen. Aynen. Şu dönemde en büyük sıkıntı hani okullar açıldı. İnsanlar fırsatçılık çok yapıyorlar. Fırsatçılık çok önemli. Yani bu da bir kul hakkı. Yani insan sadece bu dünyada kazandığını düşünüyor. Yani yarın, yarın ahirette onu artık düşünmüyor. Yani ben bugün ne koparırsam o benim için kâr diyor. Yani evi normalde bin beş yüz liraya diyor. Ama şu anda insanlar ev bulamadığı için, sıkıntıda olduğu için yani onu iki bin liraya, üç bin liraya rahatlıkla verebiliyor. Öbür adam da mecbur, yani kazan ev yok ortalıkta. Yani bütün kazandığında olsa o evi tutmak zorunda. E şu anda benim İstanbul'da bir akrabam var mesela. Ev arıyor, bulamıyor.
Veya bir tanesi diyor ki ya ben şimdi yıllardır on senedir bu evde duruyorum diyor. Adam bana çık dese diyor en az tut, şu anki durduğumun en az bin lira üstünde veririm diyor. Aynı eve belki aynı koşullarda bulamam bile diyor. Yani Allah kolaylık versin insanlara, ne diyelim.
Mesela bir de evlenmek isteyenler var. Ee, sizce bu durumda evlenebilir mi? Yani birini beğendi, aldı. Ee, hiçbir mesleği de yok eşinin. Ev hanımı olmak e, olacak muhtemelen. O insan e, neye güvenip evlenebilir sizce? Evlenebilir mi daha doğrusu?
Ya evlenir yani, şimdi evlenir de yani şu var. İşte büyük sıkıntı çekiyor gençler. Zaten bir borçla ev kurmaya çalışıyor. Ondan sonra bir de onun üzerine büyük bir ev kirası biniyor. Ne oluyor? Büyük sıkıntılar. Ailede ondan sonra geçim sıkıntılar başlıyor. Huzursuzluklar başlıyor. E, evi geçindiremediği zaman ne yapacak? Gençler birbirlerine sarmaya başlıyorlar.
Evet, maalesef.
Yani ne, yeni nesilde bir de e, şöyle bir şey var. E, gidip gezmek, yemek, içmek istiyor. E, bunu da kısıtlama yapıyor. Bunu da, bunu da yapamadığı zaman e, problemler başlıyor.
O zaman şöyle diyelim, bakın özellikle Sayın Cumhurbaşkanımıza şu mesajı ileteyim. Ee, bizi izleyenler, e, yetkililere mesajım şu. Elbette her genç evlenmeyi hak ediyor. E, evlenmek de zaten sünnet. E, mutlaka herkes evlenmesi lazım ama bunun için de imkan lazım. E, bu yüzden size özellikle rica ediyorum. Gençlerimizin evlenebilmesi için e, oluşturulabilecek ne kadar imkan var ise lütfen seferber edelim. Çünkü ben yakinen biliyorum ki birçok gencimiz bu yüzden evlenemiyor. Evlenen insanlar da maalesef kısa süre içerisinde, üç beş ay içerisinde ya boşanıyor ya da karakolda ee, biten bir durumla karşı karşıya kalıyor. Cinnet geçiriyor, şiddet Allah korusun cinayete kadar gidebiliyor. Bütün bunların önüne geçmek mümkün. Ee, en azından bu süreci atlatana kadar gençlerle ilgili, evlenecek olan kişilerle ilgili daha makul e, önerilere getirilebilir, fikirler üretilebilir. Çünkü bence e, birçok şu an gencimiz sırf bu kaygılardan dolayı evlenmekten e, kaçınıyor. Maalesef öyle. Efendim çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun.
Allah kolaylık versin.
Sağ olun. Efendim e, kiracı mısınız, ev sahibi misiniz?
Ee, ben ailemle beraber yaşıyorum. Ev bizim.
Evet, çok güzel. Peki e, İstanbul'daki ev kiraları sizce yüksek mi efendim?
Çok yüksek. Ya ben ba- Yeni Bosna'da oturuyorum. Hani bir artı bir eve bile e, çok para istiyorlar. Yani kutu kadar ev, yani çok para istiyorlar. Yani bu kadar yüksek olması bence normal değil.
Mesela e, yeni evlenecek olan insanlarımız var. Yani iki kişi çalışmazsa sizce evlenebilir mi?
Kesinlikle iki kişi çalışmadan bir ev geçinemez. Çünkü asgari ücretle çalışan insanlarız biz. Ve asgari ücretle hiçbir şekilde hiçbir şey alamıyoruz. Bir ev sahibi olamıyoruz zaten.
Siz de bekarsınız galiba.
Evet. <laughs>
E, mesela şimdi evlenmek isteseniz e, eşinizin aldığı maaş asgari ücretin üzerinde olsa veya biraz ona yakın olsa tedirgin olur musunuz evlenirken?
Tabii ki yine olurum. Çünkü evin eksikleri hiçbir zaman bitmez. Ee, bu eksikleri gideremedikten sonra evde de bir sürü sıkıntılar çıkıyor.
Tabii bir de e, hükümetten beklenti içinde birçok kiracı diyor, diyorlar ki bunlara bir müdahale edilsin, belli bir e, rayiç getirilsin diyor.
Bence de.
Siz neler söylersiniz bu konuda?
Bence de bir an önce e, bu kiralara bir önlem getirilmesi gerekiyor. Çünkü insanlar çok büyük bir sıkıntıda. E, asgari ücrete çalışıyoruz ve gerçekten geçinemiyoruz.
Peki buradan Sayın Cumhurbaşkanımıza bir mesajınız var mı bu konuda efendim? Neler söylemek istersiniz?
Ekonomi düzelsin artık lütfen. <laughs>
O zaman şöyle yapalım. Ee, gerçekten e, sevgili devlet büyüklerimiz, gençlerimiz bakın evlenmek istiyorlar. Ama e, evlenmek için de tabii biraz e, imkan olması lazım diyorlar. Hani çok çok iyi imkanlara sahip olmak da istemiyorlar aslında. Geçinebilelim. Kavga dövüş olmasın. Evimizin kirasını ödeyelim. Suyu, elektriği ödeyelim. Hasbelkader da yiyip içelim diyorlar. O başka bir şey istemiyorlar. Ama bunun için de tabii ki mutlaka ev kiralarının makul bir fiyata çekilmesi lazım. Ha elbette ki Ortaköy'de oturan insanlar için bir şey demiyoruz. Orada ev tutmak isteyenler dilediği fiyattan tutabilirler. İmkanı olana bir sıkıntı yok ama imkanı olmayanlara çok büyük sıkıntı var. Değil mi efendim?
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Efendim İstanbul'da ev kiralarını konuşuyoruz, tartışıyoruz. Sizce ev kiraları yüksek midir?
Yüksek. Hatta bu okulların açılmasıyla fiyatlar daha bir yükseldi.
Bunda tabii mutlaka her şeye zam geldi ama e, eve biraz fazla mı geldi? En azından insanların aldığı maaş itibariyle baktığımız zaman asgari ücretli geçinemiyor maalesef. Bu açıdan
Ya bunu insanların maaş olarak değil de ev sahiplerinin fırsatçılığı olarak değerlendirsek bence daha mantıklı olur.
peki çözüm ne olmalı? Yani e, sizce devletin yetkilileri bir rayiç bedeli koyabilir mi? Evin metre, metrekaresine göre, bulunduğu ilçeye, konuma göre bir belli bir rayiç konabilir mi?
Ha şimdi devletin her şeyi sürekli kontrol etmesini beklemek zor. Aslında insanların kendini kontrol etmesi lazım. Yani burada biraz insanların vicdanına seslenmek lazım. Yani ne diyeyim? Bundan iki ay önce bin, bir buçuk lira olan, bin beş yüz lira olan bir kira bugün iki bin beş yüz lira olabiliyorsa, hani o ev sahibi bundan iki ay önce bin beş yüz lira kiraladığı şeyi bugün iki bin beş yüz liraya kiralaması tamamen onun vicdanıyla alakalı bir konu.
Tabii de bazı insanlar var diyor ki işte benim çocuğum geldi, kızım evlendi, şu bahanelerle çıkartıyor. E, bunu evi daha yüksek fiyata satmak için bunu nasıl değerlendirirsiniz? Ahlaki bu değil.
Ama onunla ilgili de devletimizin şeyi var işte, onu nasıl, nasıl o belli bir sürede şey yapıp değerlendirdikten sonra takibini şey yapıp e, hakkında mesela şey yapabiliyorsunuz ve öyle bir şey olduğu zaman da size bir yıllık veya iki yıllık kira bedelini ödemesi gibi bazı kanuni yaptırımlar var. Ha burada da insanların tabii kanuni haklarını aramasını bilmesi önemli.
Peki e, siz ev e, ev sahibi misiniz yoksa kiracı mısınız?
Ben kiracıyım.
Kiracısınız. Mesela çocuklarınız var iki tane maşallah, Allah bağışlasın. E, İleride evlenmeyi düşünürler mutlaka ama şu an biraz daha genç yaşları. E, onlar açısından kaygı duyuyor musunuz? İleride e, iş bulabilecekler mi? Bulursa geçinebilecekler mi? Neler söylersiniz?
Ya o konuda bir kaygım yok şu an.
Peki gençler siz neler söylersiniz? E, tabii babanız yanında evleneceğim demezsiniz herhalde ama.
Ne olarak yani?
Mesela e, şu gün atıyorum e, birini beğendiniz, evlenir misiniz? Maddi imkanları göz önünde bulundurup.
Yani okursan bu ülke şartlarını güzel bir şey okursan çok rahat da geçinirsin ve yaşarsın da evlenebilirsin. Önemli olan gençlerin çok güzel okuması gerekiyor. Yani okuldan Bir şey öğrenmek için gitmeleri gerekiyor. Güzel üniversiteye gitmeleri gerekiyor. E, Normal sıradan bir üniversiteye gidip iş bulamadık deyince hani bir şey normal yani. Çok güzel üniversitelerde okuyup güzel işlerin olursa güzel de maaş alıp geçinebilirler.
Tabii zaten şu an sizin yaşınız itibariyle mutlaka öncelikle okul elbette. Peki siz neler söylersiniz? Yani İstanbul'daki ev kiraları gerçekten yüksek mi yoksa fazla mı abartıyoruz?
Ya gerçekten yüksek. Hani cidden babamın dediği gibi iki ay önce bin beş yüz bin altı yüz lira olan daireleri iki bin beş yüz liraya neredeyse bulamıyoruz bile. Hani bu çok büyük bir dezavantaj. E, Evlenme konusuna gelirsek maalesef şu devirde her şey fiyatı uçmuşken hani en azından bir, bir buçuk iki sene insanın birikim yapması gerekiyor evlenme için. Bu da bu evlenme meselesinde aslında büyük bir sorun.
Peki kul hakkı itibariyle son olarak ev sahiplerine bir mesajınız var mı? Neler söylersiniz?
Yani iki ay, pandemi süresi iki senelik bir süre. Ama ne hikmetse bu okulların açılması, üniversite öğrencilerinin yerleşmesiyle beraber iki aydaki enflasyon oranı yüzde yirmi oranını geçmezken kiralar neredeyse yüzde elli yüzde yetmişe kadar bir artış oldu. Ha bu da ev sahiplerinin fırsatçılığından başka hiçbir şey değil yani.
Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Efendim çok teşekkür ederiz. Efendim ev sahibi misiniz, kiracı mısınız?
Kiracıyım.
Ne kadar kira ödüyorsunuz efendim?
Bir.
bir lira. Çok iyi, gayet güzel. Nerede semt olarak?
Avcılar'da.
Çok iyi. Herhalde eskiden beri oturuyorsunuz orada.
Evet.
Peki genel olarak o oturduğunuz bölgede ev kiraları ne kadar ortalama?
Genel olarak bir dört yüz, iki şeyine göre değişiyor. Yani eve göre değişiyor. Hepsi bir değil. İki buçuk var, iki var, bir dört yüz var, bir altı yüz var, değişiyor.
Peki e, siz İstanbul'da genel olarak mesela ev kiralarını yüksek buluyor musunuz? E, son zamanlarda özellikle evde bulmak mümkün değil.
Zaten orada bizim bulunduğumuz yerde kentsel dönüşüm yapılıyor.
Evet.
Ev bulmak mesele.
Evet, çok zor.
Evet.
E, peki sizce hükümetin e, buralarda bir rayiç bedeli koyabilir mi? Yani bölge bölge, semt semt, evin metrekaresine ve konumuna göre bir ayarlama, e, düzenleme getirebilir mi?
Ayarlama olsa iyi olur. Yani şimdi artık herkes istediği gibi fırsatçılık yapanlar var. Normal ev sahipleri var. Yani belli olmuyor ama böyle standart bir şey olursa iyi olur.
Tabii mesela kıymetli izleyiciler, e, beyefendi dediği gibi e, tabii ki iyi olur ama bakıyorsunuz ki e, eski kirasını çıkartmak için kızım evlenecek, oğlum evlenecek e, ya da evi satıyorum diye bahaneler, değil mi?
O zaten onlar yapılıyor. Onlar yapılıyor. Evet.
Bahaneler üretiyorlar. Sonra bir bakıyorsunuz ki ev boşalttıktan sonra o evi iki üç misline kiraya veriyor. Bu vicdansızlıktır, başka bir şey değildir. Özellikle asgari ücretle geçinen insanlar iki kişi bile çalışsa geçmek, geçinmekte zorlanıyor.
Şimdi daha yeni bir kanun herhalde çıktı bu şeyde.
Evet.
Mesela beş sene oturan e, veyahut da on sene oturan direktmen çıkabiliyor. Kirayı artırabiliyor. Böyle bir şey de var yani.
Tabii yani buna ne kadar sadık kalabiliyor taraflar, o da önemli.
O tarafların şimdi beş seneye kadar sana bir şey yapamıyor. beş sene sonra istediği kirayı artırabiliyor. on sene sonra da seni direktmen çıkarabiliyor.
Evet, öyle bir imkan var.
Öyle bir imkan.
Peki e, yeni evlenecek olan gençler sizce bu şartlarda evlenmesi, yani evlenmesi zorlaşmaz mı?
Zaten zorlaşmış, zorlaşma değil, zorlaşmış zaten. Çok zor. Mesela benim de iki tane oğlum var, bir türlü evlendiremiyorum.
Kaç yaşında oğlunuz?
Oğlum otuz otuz beş yaşlarında.
Hani aslında bu gerçekten büyük problem. Yani bir yandan gençlerimiz evlensin diyoruz ama diğer yandan da nasıl geçinecekler, nerede oturacaklar?
Şimdi mesela onlara ev lazım, ondan sonra o evi düzen, o evde eşya lazım, beyaz eşya lazım, sergi lazım, bir sürü şeyler lazım o eve. E bir de e, kira, zaten kiralar şu anda mesela yeni bir ev tutsan normal bir ev e, ikiden aşağı değil, o da normal semtlerde. Yani başka yerde tutsan zaten beş altı bindir veya da ondur, daha fazladır. E bizim mesela orada iki binden aşağı şu anda ev tutamazsın. Evet.
Ki o bile yüksek aslında.
E yüksek aslında. Yani şimdi asgari ücret söyle üç milyar. E üç milyar. İkisini kiraya verse neyle geçinecek? Bu yol parası var, mutfak masrafı var, giyim var, başka masraflar var. Bir türlü çok zor yani geçinmek şu anda.
Aslında bu aile arasında da tartışmaları, kavgaları, Allah muhafaza her şey olur.
O kesindir. Zaten zaten boşanmalar e, evliliği geçmiş. Boşanma daha fazladır. Evleniyor, üç ay sonra geçinemiyoruz veyahut da maddi veyahut da manevi bilmiyorum tabii, geçinemiyorlar. Bizim de şahit olduğumuz böyle olaylar var. Yani iki ay evli, iki ay sonra boşanıp gidiyorlar.
Tabii e, kesinlikle öyle.
Zor bir şey.
Bakın ne diyorlar e, nikah ahdinde, işte iyi günde kötü günde diyorlar. İyi güzel de yani üç bin lira maaşla e, geçinen bir insan üç bin lira ev kirasına verirse iyi gün bunun neresinde, kötü gün bunun neresinde? İkisi de maalesef bir anda yok olup gidiyor. Ondan sonra haberlerde veya gazetelerin üçüncü sayfalarında birçok cinayet, yaralama ve buna benzer tatsız, huzursuz e, meselelerle karşı karşıya kalıyoruz. En iyi ihtimalle de boşanmalar maalesef artıyor. E, bu da ayrı bir tartışma konusu. Bunu da inşallah ayrı bir programda bunu işleyeceğiz. Peki bir de son olarak vicdanlı e, ev sahiplerine çok ihtiyacımız var. Bu çerçeveden vicdansız olanlara ne gibi mesajınız olur? E, neler söylersiniz?
Ama mesela şimdi şöyle bir şey. Yani inanç çok önemli. Biz dinimize göre hareket etmiyoruz. Yani dinimiz dediğim Allah'ın indirdiği din. Yani bu uydurma din değil. Allah'ın indirdiği dine göre hareket edersek ne bu kadar kiralar fazlalaşır, ne kadar boşanma olur bu kadar, ne kadar ne kadar bu kadar kötülük olur, yani azalır. Ama maalesef bugünkü mevcut yaşadığımız din Allah'ın gönderdiği din değil.
Yani zaten inançlı olsa kul hakkına riayet eder.
İnançlı, inançlı. Şimdi bu dini bilmek lazım. Allah'ın bu dini nasıl indirdiğini bilmek lazım. Ama türlü şeyler katılmış. Yani bu mevcut din Allah'ın indirdiği din değil. Ben ben öyle görüyorum, bilmiyorum. Çünkü öyle olsa Müslümanlar bu kadar perişan olmaz.
Maalesef ki doğru. Maalesef ki doğru.
Ya sen güvenemiyorsun, gidip bir bakkaldan bir şey alasın, bir süt alasın, bir yoğurt alasın, bir sebze alasın. Hepsi sebzeci çürüğünü verir. Sütçü suya süt katar. E bir Müslümanın bunu yapacağı bir şey midir bir Müslümanın?
Vallahi o kadar güzel bir cümle kurdunuz ki şimdi burada araya girmesem olmaz. Arada bir kusura bakmayın böyle devreye giriyorum ama yani devreye girmemek mümkün değil. Bakın geçtiğimiz günlerde ismi önemli değil. E, ürünün de önemi yok. Bir ürün aldım. Bir buçuk kilo neyse. İki gün sonra baktım ki berbat bir halde. Zaten berbat bir şekilde almıştık. Adama dedim böyle böyle diye. Dedi ki yok dedi, bu dedi, normal öyle gözüküyor. Geri götürdüm, inanın inanın geri götürdüm ürünün. Değiştirdi, doğru değiştirdi ama ondan daha beter bir ürünle e, geri dönmek zorunda kaldım. Yani işte bey amcamız diyor ya, biz dini maalesef maalesef yaşayamıyoruz. Dinimizin hakikatlerini yaşayamıyoruz. E, inandığımızı din e, haline getirmişiz. Bu da maalesef e, Müslümanları maalesef ki maalesef Yahudileştiriyor. Yani Müslüman Yahudi olur mu? Olur, niye olmasın? Yahuda'dan aklınıza gelsin. Yani bugün e, alışverişinizde Yahudi gibi alışveriş yapıyorsanız, e, insanlıkta Yahudi gibi hareket ediyorsanız kusura bakmayın zaten Yahudisinizdir. Yani bunun ötesi berisi yok. E, bu anlamda Müslüman olduğumuzu hatırlayalım. Vicdanı elden bırakmayalım ve gençlerimizin de rahat bir şekilde evlenebilmesi için lütfen ama lütfen e, vicdanlı davranalım. En azından azdan az, çoktan çok e, idare edelim birbirimizi. E, çünkü sevgiye hasretiz, e, paylaşmaya hasretiz, e, özeti gülmeye ve samimiyete hasretiz.
Evet, doğrudur.
Doğru mu efendim?
Fedakarlık lazım evlilikte. Sabır lazım. Yani böyle hemen ufak bir şeyden hemen e, hemen boşanıyoruz. Olmaz. Yani eskiden mesela ben ben yetmiş beş yaşındayım. Ben Vanlıyım.
Öyle mi? Çok güzel.
Evet, Vanlıyım. Bizde boşanma çok ayıptı. Şimdi maalesef boşanma moda olmuş. Fedakarlık yok, sabır yok, yani metanet yok. Hemen en ufak bir şeyde boşanma. E bu nasıl olur? Yani insan biraz biraz fedakarlık yapar, biraz sabır eder, biraz bekler, bakalım ne olur. Hemen boşan, işte şu andaki durum böyle. Yani bunun dışında bu, bu nasıl olacak? Yani benim tanıdıklarım var, iki ay evli kalıyor, iki aydan sonra boşanıyorlar. E bu nasıl olur? Yani şimdi
Aslında bizim İslam'ı anlamadığımızı gösteriyor. Yani İslam e, dini her zaman için kadına daha çok önem vermiştir. Kadını yüceltmiştir ama e, şu an sözde kadın e, platformları, feministler kadını yüceltmek adı altında kadını yerin dibine sokmuşlar. Bu çok önemli. Ben bunu defaatle söyledim. Yani kadın platformları, dernekleri sözde kadının haklarını koruyor. Bırakın o işleri. Kadını yedi yirmi dört köle gibi çalıştırın, modern köle haline getirin. Evinden, eşinden, yuvasından uzaklaştırın, doğru mu? Ondan sonra da kadın özgür. Niye? Kadın neyin özgür Allah aşkına? Çocuğunu göremiyor, kocasını göremiyor. Akşama kadar elin kahrını çekiyor, pestili çıkmış, eve geldi çamaşırla yemekle uğraşacak. O kadından kadınlık mı beklersiniz Allah aşkına? İnsanlıktan çıkar. Yani e, dediğiniz gibi her şey Müslüman olmaya bakar, Müslümanca yaşamaya bakar.
Evet.
Maalesef bunları kaybettik galiba.
Kaybettik. Şimdi zaten bütün sorunumuz bu. Biz dinimize göre yaşarsak, yani gerçek İslam'a göre yaşarsak, bu uydurulmuş İslam değil, gerçek İslam'a göre yaşarsak ne Müslümanlar bu kadar perişan olur, ne bu kadar, ya beş lira için insan öldürüyorlar. Yani beş lira için. Kimseden şimdi arabayla gidiyorsun, bir yol isteyemiyorsun. Hemen çekip seni vuruyor. Yani Müslümanlar nasıl bu hale geldi? Eğer biz diyoruz ki dinimiz en güzel din, en hakiki din, dinimiz. E niye bu kadar Müslümanlar niye bu kadar perişan? Niye bu kadar e, sahtekar olmuş? Niye bu kadar ne bileyim en ufak bir şeyde hemen diklenip adam öldürüyor? Niye? Yani sebep nedir? Dinimiz bunu emrediyor mu? Değil. E biz dinimizi, biz Müslümanız diye geçiniyoruz. Yüzde doksan dokuzu Müslüman ama maalesef yok öyle, böyle bir şey yok. Müslümanlar böyle yapar mı? Müslümanlardan daha perişan bir millet var mı bugün dünyada? Niye?
Çünkü hak ettiğimiz gibi yaşıyoruz ondan.
E hak ettiğimiz gibi, hayır, dinimizi yaşamıyoruz.
Evet, yaşamadığımız için zaten.
Yaşamıyoruz. Yaşasak böyle olmaz. Yaşamadığımız için bu duruma geldik. Maalesef gittikçe de daha beter oluyor. Yani iyiye gitmiyoruz şu anda. Gidiyor muyuz iyiye?
Şöyle yapalım o zaman. Vanlı amcamız çok güzel konuştu. Allah razı olsun. Peki ayrılmayın, beraber kapatalım programı. Ee, tabii kendisine tekrar çok teşekkür ediyorum. Neden? Çünkü gerçekten çok güzel anlattı. Maalesef biz gerçek, hakikat indirilen e, dinimizden çok çok uzaklaştık. Öğretilerden çok çok uzaklaştık. E, yaşadığımız gibi inandık ve maalesef bugün bu haldeyiz. Tabii sadece ev kirası değil, birçok alanda birçok şeyi kaybettik. Dileğimiz, temennimiz odur ki tekrar yeniden Müslüman olduğumuzu hatırlar ve vicdanı tekrar ele alırız. Ancak bu şekilde e, yeni evlenecek olan kişiler veya ev değiştirecek olan kişiler biraz olsun, bir nebze olsun nefes alır. Efendim, e, yarın akşam aynı saatte farklı bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.